Gençler geliyor. Bekle bizi Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi geliyor. Mustafa Sarıgül geliyor. Halkın başkanı geliyor.
Başlarına vuracağız yakında. Bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal.
Birliğin adı geliyor. Kardeşliğin adı geliyor. Umudun adı geliyor. Gençlerimizin abisi geliyor. Analarımızın evladı geliyor. Mustafa Sarıgül geliyor. Kaldırın bayrakları oraya. Bugün bayram var. Cumhuriyet Bayramı var. Helal olsun gençler. Helal olsun muhtarlarımız. Helal olsun analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz. Birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik. Haydi bakalım dostlar. Daha coşkuyla, daha az kaldı düşecekler. Sallayın, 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 sallayın.